Tekrar herkese iyi akşamlar diliyoruz. A Milli takımımızın Portekiz'le oynadığı karşılaşmanın ardından takım kaptanımız Burak Yılmaz bizlerle birlikte.
Ee, tabii ki bu maç senin için de çok özel bir anlamı vardı. Maçtan önce söylemiştin. Ee, belki bu benim Dünya Kupası'na katılmak için son şansım demişti. Sanırım o şans kaçtı gözüküyor. Ee, maç içinde golü attın, beraberliği de yakalamaya çok yaklaştın. Ee, hem o anları soralım sana, hem maçtan sonra neler hissettin? Ee, bunlarla ilgili düşüncen nelerdir?
E, aslında maçı iyi başlayamadık. E, Portekiz e, çok iyi başladı maça. E, sonradan kendimize güvenmeye başladık biz. Sonradan kendimize güvenince pozisyonlar da geldi, gol de geldi. E, penaltıyı da e, atsam iki iki olacaktı. O zaman Portekiz için zorlaşabilirdi. E, atamadım. E, nasıl atamadım? Ben hala şok içerisindeyim ama e, atamadım. Futbol bu. E, futbolun belki de e, güzelliklerinden bir tanesi. Bizim için çok kötü ama Portekiz için güzel olan yanlarından bir tanesi. E, ülkemizi üzdük, insanlarımızı üzdük. Yani başta ben üzdüm. E, o yüzden e, kusura bakmasınlar. Maçtan sonra da çok çok e, üz-, üz-, üzgündüm. Hala da üzgünüm. E, ama e, dediğim gibi bu benim son Dünya Kupamdı. E, bugün itibariyle bu da bitmiş oldu.
İyi mücadele etti. Yani göğsümüzü kabartan e, zaman zaman e, ataklar oldu. E, futbolun e, kaderi cilvesi diyoruz. E, az önce Makedonya'dan, e, milli takımdan arkadaşlarla görüştük. E, İtalya otuz dört e, atak yapmış, şut atmış ve e, Makedonya'da dört şut atmış ve Makedonya şu anda e, Portekiz'de oynayacak. Yani futbolun cilvesi. E, penaltı atmadan önce ve sonraki düşüncelerin nelerdi?
Ya ben e, penaltıda penaltı olunca kesin gol dedim yani. Kesin gol dedim ve iki iki, ondan sonrasını düşünmeye başladım. Kaçırınca da çok hiç de kaçırmayı düşünmediğim için kaçırınca da çok büyük hayal kırıklığı oldu. Ee, yani e, özür dilerim, ne, ne söyleyebilirim yani. Başka bununla alakalı söyleyecek bir şey yok. Ee, bu penaltıyı e, ömrüm boyunca herhalde e, her gece yatmadan atacağım yani. Rüyamda <laughs> ya da maça uyumadan.
Kaptan geçmiş olsun. Üzüntünü paylaşıyoruz. Ee, genelde dörtlü savunmayla oynuyor Türkiye ama bu karşılaşmada üçlü savunmaya döndü. Ee, bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Takım bunu ilk on beş yirmi dakika biraz sıkıntı yaşadığı gibi gözüküyor. Bu değişikliğin e, skora etkisinin olduğunu düşünüyor musunuz? Teşekkür ederim.
Ben e, şöyle e, üçlü dörtlü olarak bakmamak lazım. Bugün penaltı gol olsaydı iki iki olup e, önümüze bakacaktık. Yani üçlü dörtlü, ben üçlüyü de e, belki bocalamamız olmasına rağmen üçlüyü de yerine getirdiğimizi düşünüyorum. Yani büyük bir çoğunluğunda. E, bocalama her zaman olacaktır. Sonuçta Portekiz'de oynuyoruz. Onların da üstünlüğü olacaktır maç içerisinde. Ama bunu üçlü dörtlü diye bakmamak lazım. Bence bu maçı tamamen penaltıya, e, penaltıya e, bağlamak lazım diye düşünüyorum. Çünkü iki iki olsa çok farklı bir senaryo olacaktı. Yani bu üçlüyü dörtlü değil ama penaltı gol olsaydı e, farklı bir senaryo olacaktı. O yüzden buna bağlamak lazım Fatih abi. Üçlüye dörtlüye değil diye düşünüyorum.
Evet, Bozhan Bey.
Kaptan geçmiş olsun. Ya biz çok üzüldük.
Teşekkür ederim.
Seni tabii düşünemiyoruz şu an. Sen de söylüyorsun penaltıyı atsak farklı olurdu diye. Ee, biraz önce teknik direktörümüz Stefan Kuntz dedi ki maçtan sonra toplanıp Burak'a bu takımın kaptanı olduğun için gurur duymalısın dedik dedi. O anları ben merak ediyorum asıl. Hani tamam çok üzgünsün ama o anda ne hissettin? Benim için duymak istediğim buydu.
Yani e, arkadaşlarım, ho- hocamız, arkadaşlarım bana çok destek oldular. Hepsi sarıldılar. Hepsi e, yani ben de biraz tabii ki duygu, duygu patlaması yaşadım. E, çok üzüldüğüm için onlar da sarıldı. E, bizi buraya kadar sen getirdin. Kesinlikle öyle bir şey yok ama benim gönlümü almak için söylediler. E, ve e, gurur duymalısın, sen bu takımın kaptanısın, ezilmedik dediler. E, onlara çok teşekkür ediyorum. E, benim yanımda oldular. Hala benim yanımdalar. Bakın gördüğünüz gibi bazı arkadaşlarım da burada. Allah razı olsun. Ben onların üzerinde iyi bir etki yarattığımı düşünüyorum. Bir hani futbolda ben bu tabire inanmıyorum ama abilik, işte e, kaptanlık. E, ben onlara kaptanlık yapmadım, abilik de yapmadım. Ben onların e, sıradan bir arkadaşıydım, sıradan bir e, takım arkadaşıydım ama bana hiç saygısızlık yapmadılar. Hepsine çok teşekkür ediyorum. E, ben de onların kalbini kırdıysam e, haklarını helal etsinler. E, bu vesileyle de bunu da söyleyeyim burada, e, daha fazla uzatmadan. Bugün benim son maçımdı. E, bugün ben e, milli takım kariyerime e, son noktayı da e, koyuyorum. Çünkü bir bayrak değişimi gerekiyor. Şimdi bakıyorum e, Enes, e, işte Umut, Serdar Dursun ya da dışarıda olan Halil, Cenk, daha kim varsa Kenan Karaman, onların e, bu işi e, nasıl bizler devraldıysak ben de onlara bu bayrağı, e, bu e, formayı bırakıp onlara dışarıdan destek vermek istiyorum. Böyle bırakmak, böyle e, üzüntülü bir maçtan sonra bırakmak istemezdim. Ama e, böylesinin doğru olduğunu düşünüyorum. Herkesten tekrar özür diliyorum. E, bu bu formayı şerefle, namusla bugüne kadar e, çok güzel bir şekilde taşıdığımı düşünüyorum. E, bütün hocalarıma, bugüne kadar çalıştığım bütün hocalarıma teşekkür ederim. E, dediğim gibi e, benden bu kadar.
Burak, milli takım bırakma kararın duygusal bir karar mı? Bunu biraz daha düşündükten sonra geri alma...
Yok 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 hayır, duygusal değil. Hani ben öyle e, duyguyla bıraktım deyip tekrardan hani ha yarın bir gün şöyle bir şey olur. Üç tane forvetimiz sakatlanır, iki tanesi korona <laughs> olur. Yani ne bileyim, bilemedim. Bana çok ihtiyaç olur. E, elzem durumlar olur, ekstrem durumlar olur. O zaman tabii ki de e, eğer e, istenirse yardımcı olurum ama e, kesin kararım, duygusal olarak bunu vermiyorum. E, mantıken veriyorum. E, artık bir bayrak değişimi olmak gerekiyor. Hem e, ülkemiz açısından hem e, genç arkadaşlarımız açısından onlar da formda. E, bir de böyle e, İşte yeni jenerasyon, yeni yapılanma. E, ben bunun doğru olduğunu düşünüyorum. Ne kimseye bir sistem ne bir e, penaltı ile alakalı kesinlikle böyle bir şey değil. Duygusal olarak değil, mantıken verilmiş bir karar. E, ben e, kardeşlerimizin gereğini yapacağını düşünüyorum bundan sonra.
Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim abi.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ ol.